Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Aldığımız e, duyumlara göre Gamze Erçel depremde ailesini kaybeden çocuklardan birini evlat edinmek istiyor. İşte sizler için Gamze Erçel'in açıklamasını, Instagram story paylaşımını takdim ediyoruz. Biz eşimle böyle bir şeye karar verdik. Bir bebeğin ailesi olmak için başvuru yaptık. Zor bir süreç olacak, uzun sürecek. Yarın hemen cevap gelmeyecek ama yapmaya karar verdik ve eğer uygun görülürsek en iyi şekilde yapacağız. Lütfen enerjinizi, motivasyonunuzu diri tutmak için ani yüklemeler yapmayın. Hayattakileri yaşatmamız için on gün sonra da aynı motivasyona ihtiyacımız olacak. İnsanların barınması için kira yardımlarına ihtiyaç olacak. Çocuklar için desteğe ihtiyaç olacak. İşte sizler için Gamze Erçel'in bugünkü Instagram paylaşımı.